Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün rekorumu tazeliyorum. Ekincan beni geçmeye çalışmış, geçememiş. Arkadaşlar bu arada bir tane takipçim neydi? Bana PUBG'de VS teklif etmiş. O takipçim kimse, istek atıyorum sana, gelmiyor herhalde. Çünkü bende ismin çıkmıyor ama bu videodan sonra tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar Kara Ekincan'ın kanalına abone olun. Lütfen. Onun da hayalleri var. Sizin de hayalleriniz olduğu gibi. Herkesin bir hayali var. Onun da hayali canlı yayın açmak. Onu 50 abone yaparsanız sevinirim. Beni o kadar 28 abone yapmışsınız yani. Ekincan'ı da artık 50 abone yaparsınız. Beni o kadar 28 abone yapmışsınız. Ve arkadaşlar bu arada önceki video iptal, yani çekilişi iptal. Bu videoya, yani bu videonun yorumuna isminizi yazarsanız veya ID'nizi vs atalım. Sonra ben size kazanırsanız motor göndereceğim. Ben zaten tam da iyi oynayamıyorum. Ve FPS'im düşük yani. Arkadaşlar bu arada rekorumu tazeleyecekken 100'e ulaştım. Uf. Lan bu ne? Arkadaşlar düşüyorum. Oh, oh, hayır düşmedim. Oh, düşüyordum. Düşüyordum arkadaşlar. Vallahi düşüyordum. Oo, rekorumu tazeleyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Hop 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 hop. Ay, hayır arkadaşlar. Ya son 6 tane kalmıştı ya. 167 son 6 tane kalmıştı. Rekorumu geçme dedi. Geçmeye de 7 tane kalmıştı. Hayır ya. Neyse arkadaşlar. Part 2'de görüşürüz.